Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu e, kaz üzümü. Bununla açıyorum arkadaşlar. Bunun çiçekleri çok güzel ama çok çabuk geçiyor. Saat on bir ile dört arasında açık arkadaşlar. Altın çileğin akrabası domatesin, patatesin solanum ailesinden geliyor. Emine ablanın gönderdiği tohumlardan çıkan çiçek arkadaşlar. Bakın ne kadar goncası var. Ama çiçeği çok güzel, çok çabuk geçiyor. Göstermek istediğim, hızlı büyüyor arkadaşlar. Gövdesi şu kadar kalınlık yaptı. Bu yıl tohumu durabilir mi bilemiyorum. Tohumdan çıktı. Bakın benim yakut kolyemi hiç çekmedim arkadaşlar. Dört tane var. Ee, bu dışarıda sardunyaların yanındaki yakut kolyesi. Çiçekleri açık görmüşken yakalamak istedim. Böyle arkadaşlar kütüğün üstünde. Ama bunun da çiçekleri çok erken kapanıyor. Sardunyalarım coştular arkadaşlar. Maşallah yazın tadı, e, acısını çıkarıyorlar. Sakız sardunya bu kadar güzel açmaya başladı arkadaşlar. Kadife gibi. Bugün sabahtan beri turşuluk malzeme almıştım. Onlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Ama ikindiden sonra e, ekim dikim yapacağım. Hülya'nın kardeşi ev yapıyor burada. Onun oradan çıkan toprak çok güzeldi arkadaşlar. Bir kepçe bahçeye getirdi. Eşim döktürdü. Ben de gübre getirdim. Aldıklarımı ekeceğim. Bakın benimki ne kadar güzel oldu maşallah. Şöyle göstereyim size. Güneş de çok ama bir sürü güneş de e, güneş gidince çiçekler de gittiği için bir video alayım dedim arkadaşlar. Benimki yukarı toplandı. Böyle kendine taç yapıyor burada. Şöyle çiçeklerini görüyorsunuz. Çiçek içinden çiçek. Kocaman. Ve benim güzel Japon kızlarım. Sırayla sırayla bir sürü goncayla açıyorlar arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı, somon rengi, pembe gibi. Böyle arkasındaki de sarı gibi duruyor ama bunun tomurcuğu tabii arkadaşlar. Ve pembe mi desem, nar çiçeği, mercan rengi mi? Bakın kaç tane çiçek var üstünde.
Her köşesi çiçek. Güneşten göremiyorum da arkadaşlar çektiğimi yine. Böyle güzel güzel sıralandılar buraya. Öbür, öbür Japon gülleri de açıldı arkadaşlar. Çünkü hava güzel. Güneşli günü buldular mı Japon gülleri açıyorlar. Papatyalarım da bu kadar güzeller. Ee, taze gübrenin içine ekildikleri için hemen hemen üç hafta oldu arkadaşlar. Böyle hem yaprakları hem kendileri o kadar şımardı, güzelleştiler ki. Kırmızı kadife gülüm arkadaşlar. Böyle güz gülü çok güzel. Maşallah, subhanallah. Bu da öbür papatya. Bu da böyle güzelleşti. Bugün kanalar da çok coşkulu arkadaşlar. Merdivendeki küpe. Yaprakları çok güzel olmasa da çiçekler güzel arkadaşlar. Bakın siyahta da tomurcuk var. Bunda da yavaş yavaş kendilerine geliyorlar. Bu da krem rengi kasımın. Açmaya hazırlanıyor. Ama karmalara bakın arkadaşlar, çok güzeller. De yukarıda. Çekmek de çok zor. Şöyle arkadaşlar. Kuzum da burada yatıyor. Nerede gölge? Bunlar orada. Böyle bir güzellik. Begonvil yeniden çiçeklenmeye başlıyor arkadaşlar. Çiçeklerinin vakti geçmişti. Kötü olmuşlardı. Bütün dallarından yeniden çiçeklenmeler başladı. Havalar böyle güzel giderse bunlar yeniden ilkbahar geldi zannedip böyle güzel güzel çiçeklenecekler arkadaşlar. Gene çok ses var. Bakın ne kadar iri açıyor. Avitilon. Sarı avitilon. Böyle bu şeyin altında arkadaşlar. Bu yaprakların altında kaldılar. Beyaz katlı melek borusunun altında kaldılar.
İyice coşan siyah küpe arkadaşlar. Bakın goncalarını, kendini bildiğiniz simsiyah. Güzel. Ne istiyorsun gene? Öyle yavaş yavaş her şey kendine geliyor işte arkadaşlar. Gidenler gider, kalanlarla yolu devam ederiz. Vakitsiz gelen Paskalya. Yakında yılbaşı açmaya başlar. Bu böyle açmaya tek tük tek tük devam ediyor arkadaşlar. Üzerinde goncaları da var. Yanındaki de öyle. Hiç vazgeçmiyor çiçek açmaktan. Bugün mor datura da çok yoğun arkadaşlar. Ama alacak gibi değil, yere yığılmış. Şöyle. Bu bahçedeki kasımpatlar artık tamamen açmış sayılır arkadaşlar. Hepsi de uzun boylu oldu. Hiç bodur kalmadı içlerinde. Boyları belimden yukarı çıkıyor. Jacobinia da yeniden başladı açmaya. E, kozalanmaya böyle. Güller de. Güz gülleri bunlar arkadaşlar. Gel buradayım, gel. Gel annem gel. Ee, Hayaller Bahçesi sahibesi, ismini bilmiyorum kusura bakmayın. Şey dedi. O mu söyledi başkası mı ya? Kasımpatlar hiç kokmuyor artık dedi. Eskiden çok kokarlardı, mis gibiydi diye yazmış. Benimkiler kokuyor. Kokularında hiçbir sıkıntı yok. Sadece bodurdular. Boylu oldular arkadaşlar. Az önceki çok uçuk bir krem rengiydi. Bu da sarı olacak arkadaşlar. Şuradaki küpemi de göstereyim size. Bakın nasıl. Maşallah, subhanallah. Az önce hava durumu bir hafta on gün kayda değer yağış yok dedi arkadaşlar. Havalar da böyle giderse çiçekler ilkbahar geldi zannedip yeniden bir coşku yaşarlar büyük bir ihtimalle. Bakın bu kütüğün üstündeki, önündeki koyu bordo, arkasındaki sarı. Artık bol bol kasım görürüz bu ay. Bu yol kenarındaki abitülon da açmaya başladı arkadaşlar. Bayağı bir nazlanmıştı.
Bunları da bu kadarcık yakalayabildim. Hep akşamüstü video çektiğim için bunlardan hiç görüntü alamıyorum arkadaşlar. Ama bugün yakaladım bunları. Ağaç menekşem. Bir tek bile tohum yok üzerinde gördüğünüz gibi. Niye bu bahçede tohuma durmuyor bu çiçekler anlamadım ben. Arı da çok, kelebek de çok, karınca da çok. Hepsinden var. Ama tohum yok. Mor yıldızlar güzel arkadaşlar. Ama geçen seneki coşkusu hiç olmadı bunun bu yıl. Bakın güzelliğine. Bakın buraya toprak getirdik arkadaşlar. Böyle bir kepçe. Gübre de taşıdım. Birazdan ekim dikim yapacağım gene. Akşama da mevlüt var. Geçen sene yengemiz örmüştü. Çekmiştim size oraları. Onun seneyi devriyesiymiş. Oraya çıkacağız ama şimdiden turşu gibi oldum. Buradaki kasımın rengini göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Çok güzel bir sarı. Yanında da bordo var. O daha açamamış. Ama bu daha aceleci. Bu öbek de yazın durdu durdu. Sonbaharda coştu arkadaşlar. Şöyle içi çiçek dolu gözükmese de. Bakın. Ve selluka bol bol tohuma durdu arkadaşlar. İnşallah olgunlaştırabilir tohumlarını. Çiçek şurada bir arkada var. Bu horoz bir sonradan çıkma arkadaşlar. Ötekiler yaşlandı, kocadı. Bu Duranta'nın yanında ağaç menekşesinin. Bu daha şöyle genç kız gibi pırıl pırıl. Maşallah. Güzel yani. Hiç ellemeyeceğim. Tohumları olduğu yere dökülsün, seneye yeniden çıksın. Lastiğin içinde güzel bir kadife yumağı. Çok güzel arkadaşlar. Sağlıklı, tohum alacak gibi ve simya. Hemen karşıda güz gülleri. Şöyle. Bambu sarıları sürekli çalışıyor ama hiç tohum tutmuyor bu çiçekler.
Sıcaktan buruşmuş çiçekleri melek borusunu. Bakın arkadaşlar, ilaç biraz iyi geldi galiba. Çiçekler görünmeye başladı. Yoksa bunları çoktan yerlerdi. Bir kere daha yapmak istiyorum. Küçük küçük de olsa açmaya başladı. Burada da kendi biten bir cam güzeli. Saksının içinde, şeyin kenarında. Açımenesin kenarında. Şeker kız. Kupeler kupeler. Sardunyalar. Bahçe ilkbahar gibi renkli. Bu da kendinden bitmiş arkadaşlar. Çoktan söktüm anasını. Tohumdan düşmüş, böyle açmış. Kısacık da boyu var. Ama güzel. Pembenin altında eflatun. Bunları hala ekmedim arkadaşlar. Bugün akşamüstü inşallah ekmeyi düşünüyorum. Hepsi burada bekliyor. Her nereden izliyorsanız arkadaşlar, hangi zaman diliminde izliyorsanız hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kocaeli Kandıra Ahmet Hacılar Köyü'nden bir ikindi vakti. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Desteğiniz için, çiçek arkadaşlarınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sağlık, sıhhat sizinle olsun. İstediğiniz her bitkiye ulaşın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.